Herkese selamlar. Bugün ilk ve son defa yapmış olacağım çifte karakter dosyasına hoş geldiniz. Bugünkü karakterlerimiz Nega Ben ve Bad Ben. Sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk olarak Bad Ben ile başlayalım. Bad Ben, Ben Tennyson'ın alternatif ve kötü bir versiyonudur. Teknik olarak Bad Ben'in kişiliği neredeyse Albedo'nunki ile aynıdır. Kendini iyi bir adam olarak görmez ve kötülüğün göreceli olduğunu söyler.
Bu kötü halimden ne kadar çok varmış. Kötülük görecelidir.
Bad Ben olabildiğince kötü olmaktan hoşlanır. No Watch Ben'deki birden fazla benler hakkındaki bir açıklamayı kasıtlı olarak saklamak gibi küçük şeylerden sadistçe saldırmak ve iyi benlere eziyet etmek gibi daha büyük şeylere kadar. Bad Ben ayrıca Ben Prime'dan daha yavaş ve daha yüksek bir kelime dağarcığıyla konuşur. Bad Ben alışveriş yapan halka birdenbire duvardan fırlayıp gölge hayalet olarak onuncu koridoru temizle diye haykırırken çarpık bir mizah anlayışına sahiptir.
Onuncu koridor temizlensin.
Hikayesine bakacak olursak, Bad Ben Gwen'le birlikte tüm dövüş sanatlarında ustalaşır. Uzaylı formları da dahil sadece dünya ile sınırlı kalmayıp tüm uzaylı ırklarının yerli yabancı dövüş tekniklerini öğrenir. Koşulsuz güvenebileceği tek kişi Gwen'dir. Birbirlerine aşıktırlar. İkisi safkan Tennyson yapmak isterler çünkü birbirlerinden başka güvenecek kimseleri yoktur. Hayatları boyunca sürekli birlikte olmuşlardır. Bad Ben ve Gwen küçük yaşta travma geçirirler ve bu olaylardan sonra psikolojileri ağır derecede bozulur. Bad Ben'in favori uzaylısı gölge hayalettir. Çünkü insanlara korku salmayı sever. Kendilerine kötü davranan insanlardan intikam almaktadır. Ayrıca yıldızları içindeki karanlık güçle imha ettiği söylenir. Kendisine karşı gelenlerin mutlu bir sonu olmaz. Çocuklara zarar vermez çünkü onları da kendinden bir parça görür. Çoğu şeyi hiç umursamaz. En çok umursadığı tek kişi Gwen'dir. Ruh kendilerini durdurmak adına yemin eden ve adalete teslim etmek isteyen bir tesisatçıdır. Bad Ben ve Bad Gwen birçok yakınını kaybetmiştir. Kötü olmalarının en büyük sebebi yaşadıkları travmatik olaylar ve yeterince sevgi göremeyip yalnız hissetmeleri yüzündendir.
Bad Ben ve Gwen'de en iyi olduklarını kanıtlama çabası vardır ama yine de hiçbir şey umurlarında değildir. Bad Ben ilk olarak ve sonra Yok Tane Var bölümünde ortaya çıktı. Burada Ion ve Vilgax tarafından Kozmos'un dört bir yanından işe alınan ve No Watch Ben'i yok etmek için No Watch Three'den kötü benler arasında yer alır. Bad Ben, No Watch Ben'in karşılaştığı ilk alternatif bendi. Bad Ben, gölge hayalet aracılığıyla No Watch Ben'i kasabada kovalar. Ancak Ben Prime tarafından No Watch Ben kurtarılır. Daha sonra Los Soledad'da Bad Ben, Gravattack olarak iyi ve kötü benler arasındaki mücadelenin bir parçası olur. Bölümün sonunda tıpkı diğer tüm benler gibi Chronosapien saatli bombası tarafından uzay zamandan silinir. Ardından No Watch Ben tarafından Clockwork aracılığıyla tıpkı diğer benlerin geri geldiği gibi Bad Ben de geri gelir. Bad Ben, Megawatt olarak Ultimate Echo Echo ve Mad Ben ile birlikte Ben Prime'i kovalarlar. Bölümün sonunda Bad Ben, Clockwork tarafından kendi zaman çizelgesine geri gönderilir. Bad Ben'in güçlerine bakacak olursak, Bad Ben, No Watch Ben'e karşı insan formunda birkaç dövüş becerisi sergiler ve bir noktada kendini savunma dersleri aldığını açıkça belirtir. Bad Ben, Omnitrix'in içindeki tüm güçlere ve yeteneklere sahiptir. Diğer meslektaşlarının aksine Bad Ben'in yemek tercihlerinin ne olduğu bilinmemektedir. Çünkü muhtemelen çok fazla yemek yiyen biri değildir. Bad Ben'in Omnitrix'inin benzersiz bir adı yoktur. Mesela Mad Ben'in Omnitrix'inin adı Power Watch, Ben yirmi üçün Omnitrix'inin adı ise Kahramanlık Saati'dir. Fakat Bad Ben'in Omnitrix'inin adı sadece Omnitrix'tir. Özel bir ad takmamıştır. Bad Ben'in Omnitrix'inde geri beslemenin olup olmadığı bilinmiyordur. Şimdi de Bad Ben'in uzaylı dönüşümlerine bakalım.
Ne de olsa sen Ben Tennyson'sın. Benim yapabildiğim her şeyi yapabilirsin. Bu hariç.
Sırada Nega Ben var. Nega Ben, Ben Tennyson'ın alternatif ve kötü bir versiyonudur. Nega Ben emo bir kişiliğe sahiptir. Çok olumsuz ve kasvetlidir. Hiçbir şekilde hareketsiz olmamasına ve yine de çok tehlikeli olabilmesine rağmen her şeyi sakat olarak düşünür. Nega Ben'in bağımsız ve ilgisiz mizacı öyle ki Clockwork onu kendi iradesi dışında kendi boyutuna geri göndermek üzereyken bile Yaptığı tek şey keyfi bilir demektir. Nega Ben'in hikayesi ise şöyledir. Küçük yaşta evini yıkıp kaçar ve sokaklarda yaşar. Serserilik yapar. Yıllarca herkesten uzak yaşar. Kevin Levin'la tanışıp hırsızlık yapıp her şeye sahip olmaya çalışır. Dünyadaki tüm polisler, dedektifler, ordu, F B I ve birçok tesisatçı peşlerinde olmasına rağmen yakalanmaz. Onu kimse durduramaz. Çünkü Gutrot olup herkesi yener. En iyi dostu ve ortağı Kevin Levin'dir. Ailesiyle ve diğer kişilerle pek bağı yoktur. Ne isterlerse onu yaparlar. Yaşadıkları yer depolar ve yer altındaki yerlerdir. Arkadaşlar bu anlattığım hikayeler bu arada yüzde yüz olmasa da yüzde yetmiş doğrudur. Yeterince güvenilir kaynaktan aldım. Yazar açıklaması, daha doğrusu bilgilendirmesi olarak geçiyor. Yani eğer yanlış biliyorsam kusura bakmayın, zaten hikayeleri hakkında çok az bilgi var. Yani hikayeleri çok değişken olabilir. Çünkü sadece Omniverse serisinde görmekteyiz. O da sadece iki bölüm. Bunu da belirtmiş olayım. Nega Ben ilk olarak ve sonra Yok Tane Var'da ortaya çıktı. Nega Ben diğer getirilen kötü benler arasında yer alır. Gutrot olarak Los Soledad'da iyi benlerle savaşır. Bölümün sonunda diğer tüm benler gibi Chronosapien saatli bombası tarafından uzay zamandan silinir. Sonraki bölüm olan ve sonra Ben Var adlı bölümde Clockwork olan No Watch Ben tarafından tekrardan geri gelir. Ardından Clockwork tarafından kendi zaman çizelgesine geri gönderilir.
Ben.
Evet. Evet. Sen hala saat mekanizmasısın.
Keyfi bilir.
Güçlerine bakacak olursak savaşta tıpkı diğer benler gibi Nega Ben de Omnitrix'ine güvenir. Omnitrix'in adı ise Negatrix'tir. Zayıf yönü ise diğer organik varlıklar gibi Nega Ben de bir Chronosapien tarafından orijinal zaman çizelgesine geri sürülür ve Chronosapien zaman bombası tarafından uzay zamandan silinebilir. Nega Ben lahana cipsi ve espresso smoothie'lerini sever. Omniverse serisinin yazarı Derrick Wyatt'ın açıkladığına göre Nega Ben'in uzaylı X'e erişimi olsaydı Bellicus ve Serena ile tartışmaya bile zahmet etmezdi. Onlarla dalga geçer ya da onları görmezden gelirdi. Nega Ben'in Gwen versiyonu ortalama zekaya sahip bir pompon kızdır ancak Ben Prime evreninde olduğundan daha az akıllı davranır. Şimdi de Nega Ben'in dönüştüğü uzaylılara bakalım. Diyeceğim de sadece bir uzaylıya, Gutrot'a dönüştü. Neyse biz yine de bakalım. Sırada Nega Ben ve Bad Ben'in gözüktüğü bölümler var.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.